Evet, yeniden bir video geldi. Granny 3'te kalmıştık. 3 burada. Bu 3'ü bir bitirmeyi deneyelim. Bir baktım. Biraz araştırdım. Yani nasıl oynanacağını biraz öğrendim. Cevizler neymişler varmış. Kokonat varmış. Şöyle şeyler varmış. Onları falan kesiyor. İçinden bir şey falan çıkmış. Şu an hiç kimse evde yok. Yani olsun mu? Ya bir dahaki bölümde eğer şey olursa bu videoya 10 like gelirse eğer sonrasında easy mode o video da 10 like gelirse normalden yani 10 like 10 like getireceğiz arkadaşlar. Hadi arkadaşlar 200 abone yapalım. Benim ilk isteğim oldu tabii sizden. Allah razı olsun. 150 aboneye geçtim. Allah razı olsun sizden. Şu anda istediğim şeye kavuştum. Aboneye ama 200 olabilir miyiz bilmiyorum. Eğer bu video 10 like gelirse serisi gelecek arkadaşlar. Ya birisi yorumlarıma yazmış ki bu kanal büyümez. Ay neresi büyümüyor abi? Şu anda 172 aboneyiz, sana ne? Şu anda 172 aboneyiz, sana ne? Birisi de kes lan yazmış. Hayır abicim siz benden ne istiyorsunuz? Bana onu söyleyin ya. Benim suçum ne günahım ne ya? Yazık bana ya. Keşke şuraya yeni bir... Arkadaşlar buraya galiba yeni bölüm açılıyor ama bilmiyoruz. Evet. Şu şalterleri indirin. Bunlar kulenin şeyini yapıyor. Konusu var. Lan kapı baga gibi. Bir kere de bir bot, aha. Bak mesela bu işime lazım. Bakalım ama içeriden bir şey çıkarsa. Yani bu işime lazım. İnşallah içeriden güzel bir şey çıkar. Hemen gidiyorum. Dışarı çıkıyorum. Bu oyunda bak bahçe var. Burada mı kilitli? Oğlum siz açmadınız mı buraları? Tabii hiç kimse yok ya. Bir şeyle girdik. Tamam anne. Yemek yiyeceğim arkadaşlar. Hemen part 3 Granny 3 part 3 geliyor. Ya bir şey vermeyeceksin. Bana niye burayı açtırdın? Bana öyle söyle. Ama orada da bir şeyler yok. Bu taşlar işime yarıyormuş.
Evet arkadaşlar, videoyu burada kapatıyorum. Aynı kaldığım yerde diyor. Çünkü yemek yiyeceğim. Hadi bay bay.